Geçmeyen gecelerim var benim ve beklemeyle geçen gündüzlerim. İstersen gecelerin uzunluğunu kirpiklerime sor. Anlatsınlar sana çünkü hiç ama hiç kırpmam gözümü. Kulaklarımdan gitmeyen o manalı sözünü hiç bıkmadan dinlerim inanılmaz sesini. İstersen onlara sor sevgimin büyüklüğünü, gücünü. Her gün aynı heyecan ve aşkı anlatan sesini dinledikçe nasıl sarar tüm benliğimi. Durdururum saatin tiktaklarını, rüzgarın uğultusunu, martıların sohbetlerini. Yalnız sen kalırsın bende. İtirazım var her söze, her sese. Ne saatler geçer, ne aylar, ne de zaman durur. Bence aşkın kanunu da budur. Bir heyecan, bir heyecan, ömür boyu beklerim. Seni görür görmez sesini dinlerim, dinledikçe söylerim, söylerim. Sevmek denince akan sular durur. Sevmek denince akan sular durur ve sevgin tam benliğimi bürür. Uykusuz kalan gözlerim bir an dalacak olsa yine seni, yine seni, yine seni görür. Kulaklarım yalnız senin sesini bilir. Başka sesleri duymaz, duyamaz, yeminlidir. Ne bileyim, herkes mi böyle, bende mi böyledir? Ama bence aşk böyle olursa aşktır. Değilse aşktan çok ama çok uzaktır. Bana şiirler yazdıran işte bu yardır. Gel ey güzel gözlüm, gel ey şiir sözlüm. Gelişinle baharları, gelişinle baharları yaşasın şu gönlüm. Gelmezsen yazlar da kıştır. Bana her an ölümdür ama gelirsen bütün mevsimler yazdır, bahardır. Yokluğunsa bana zulümdür, zulümdür.